Kızılcık Şerbeti sezon finaline koşarken biz de Kızılcık Şerbeti'ne koşuyoruz. Son bölümü hızlıca didikleyip önümüzdeki haftayı beklemeye koyuluyoruz. Işıldır berildir derken dert sahibi olduk. Pembe Hanım'ın kaybını unutacak raddeye geldim. Siz alıştınız mı Pembeciğimin gidişine? Ben vallahi alışamadım. Beni bu kadar etkileyeceğini düşünmemiştim. Çok ciddi bir sürpriz oldu. Tabii sen o yokluğu arayana değil aratana bakacaksın. Gelenin gideni aratması prensibini uygulamaya yemin etmiş senaristler bu yola baş koymuşlar, yetiştiler. Nursema ile şu dizinin başından beri ilk defa bu kadar empati yapıyorum. Bu kıza ilk kez bu kadar hak veriyorum. Aynı öyle daralıyorum ben de Nursema. Çok haklısın. Benim yine evim ayrı, kapım ayrı. Senin çekecek çilen varmış güzel kızım. Bölümü Işıl Hanım'ın tecrübesiyle yüzleşerek başladık. Işıl Hanımcığım, bu sizin kaçıncı zengin kocaydı acaba? Yani bu aynı krizin kaçıncı yönetimi de siz bu derece profesyonel yönetiyorsunuz bütün süreçlerinizi? Ya sanki kadın böyle Firdevs Hanım'ın özel öğrencisi olmuş, yıllarca asistanlığını yapmış gibi gerçekten. Böyle cinlik görmeyeli bayağı olmuştu. Nursema çok hırpalanacak ama neyse ki yanında Firaz var. Ben o çocuğa her şeye rağmen güveniyorum. Fırçasını birazdan atacağım. Kaynana toprağından demez mi bir de garibim? Firazcığım sen tanıyamadın ama Nursema'mızın rahmetli annesi de acık değişikti. Ünallar'da sinirler genel olarak gergin. Mustafa aynı, diğerleri de pek iyi görünmüyor. Ünallar'dan şen sinir krizi kahkahaları bir süre daha eksik olmayacak gibi görünüyor. Beril artık patlasa da rahatlasak dedik ama Asude Hanım nasıl güneş gibi parlıyor. Diğerleri beceremez anlamayı diye Beril'le ilgili uyarı mailleri bile Asude Hanımcığıma gidiyor. Işıl'ın dekorasyon hamlesi gerçekten aynı anda hem çok hadsiz hem çok tahrik edici hem de olumsuz birçok duygunun tetikleyicisi. Ayrıca bayağı da çirkin seçimler. Bir de bir ay önce sipariş verdim diyor. İyice kudurtacak insanları. Hayır, yakalanmaktan da korkmuyor. Işıl Hanım Nursema'mızı Mustafa'nın yanına göndermeye yeminler etmiş, adaklar adamış gibi davranıyor. Ama Nursema'm çetin cevizdir. Sen biraz ayık ol tatlım yine de. Mustafa'ya yüzde yüz şeffaflık ve yepyeni travmalar kampanyası sürüyor. Dumping yaptı Abdullah Bey. Çok lazım çünkü hani adamcağıza şu an Işıl lazım. Evlilik falan gibi böyle bilgiler yüklüyor, çok önemli. Yine şov yapıyor Ünal ailesinin pis reisi. Ama sen de berbat bir kocaydın, oldukça hoş bir replikti. Yetmez ama evet Mustafa'cığım, devam et, ben arkandayım. Fatih. Be hey Fatih. Ya sen insan mısın? <laughs> İnsan suretinde bir hayvan mısın? Sen şeytan mısın Fatih? Hemen açıkla. Sen o mesajı doğa paranoyak diye mi sildin? Kendi sinsi fesat düşüncelerinden dolayı mı? Onu açıkla bana. Ben bu açıklamayı bekliyorum şu anda.
Nilay'ın annesi hanım ve bıyıklısı Korhan ve Leman'ı gerçekten sinirimi çok bozuyor. Gerçekten hiç ihtiyacımız yok. İnanın senarist hanımlar, beyler, asistanları, herkes, inanın gerçekten hiç ihtiyacımız yok. Bu insancıkları rahat bırakalım. Önemli bir açıklama Doğa'dan geldi bu bölüm. Kendisinin rol modeli Işıl'mış büyürken. Bu da birçok şeyi açıklar. Ama en azından neden anasına biraz olsun benzemediğini kanıtlar. Bu açıklama beni rahatlattı diyebilirim. En azından Kıvılcım açısından. Çünkü hani Kıvılcım'a benzemek isteyip de yine de böyle olduysa durum çok daha kötü ve travmatik olurdu. Firaz, sevgili Firaz, Firazcığım. Maşallah dediğimin üç gün yaşadığının kanlı canlı kanıtı Firaz. Sen o evde Işıl'dan başka yardım alacak kimseyi gerçekten bulamadın mı? Hani hiç yardım almamanın daha iyi bir seçenek olabileceğine de mi kafan basmadı? Ya bu çocuk şurada birkaç bölüm önceye kadar kurnaz bir çocukcağız değil miydi? Firazcığım sana ne oldu? Mevcut durumda Nursema'ya çocuk teklifinde bulunman da ayrıca pırıl pırıl bir zihnin ürünüydü. Gerçekten çocuk bütün aklını imamın evde unuttu. Taşınırken yanına almadı gibi görünüyor. Hala şeytan tüyüyle bazı şeyleri kotarabiliyor ama ömrü uzun olmaz bu şekilde. Aklını başına hızlıca alsın. Ben kendisini buradan uyarmak isterim. Ateşle oynuyor kendisi. Ben Nursema'dan buradan korkuyorum. Beril'in yükselişi tabii fenalık geçirmeme sebep oldu ama önemliydi. O yüzden mecburen anmadan edemiyoruz. Ama önce sevgili Sevilay'a seslenmek istiyorum. Envai çeşit felaketle muhatap kıvılcımlarda çalışıyorsun. Kıvılcımların kapısını bir akşam vakti delikten bakmadan açmak cesaretini takdir etmeden geçmek istemem. Ablacığım etraf delik kaynıyor ya. üç saniye ya, şu delikten bakmak üç saniye. Evimizi itten uğursuzdan korumak için icat edilmiş, kullanımı bu kadar kolay bir ürünü neden değerlendirmiyorsun sen güzel ablam? Ama tabii daha büyük problem Beril. Yani Kıvılcım'la bir derdi varsa onu çözse çok daha hayırlı olur gibi duruyor. Sönmez annemizle mesela ne alıp veremediğin var. Yani bizim masum ceylanımız Sönmez annemizi denize dökerken hiç mi utanmadın diye buradan sormak istiyorum kendisine. Sözlerime Fatih'le nokta koymak istiyorum. Fatih Beyciğim, siz denge müdürü müsünüz? Çekiç, örs, üzengiden sorumlu devlet bakanı mısınız? Size ne elin kadının ayakta durma kabiliyetinden? Bak orada bir masa arkadaşı var. Kimse teşebbüs etti mi? Ya sen bir bıraksana düşen düşsün. Senin çocuğun da hatay tay duruyor. Git evladını tut. Gerçekten bıktım bu adamdan.
Bir de Kıvılcım'la Ömer'e tekrar gerçek bir ilişki mi yazsanız acaba? Haber bülteninde yorumcu gibi buluşup olayları değerlendirmek gibi bir görevleri var şu anda. Hani bu insanlar başroldü ya, hani öyleydi sanki. Biraz daha ağırlıkları olabilir. Yani benimki sadece fikir, çok önemli değil. Bu haftalık olan biten böyleydi. Haftaya için heyecanlı mıyız bilemiyorum. Bundan pek emin değilim. Ama elbette değerlendirmemizle burada olacağız. Ahkâm Masası ambulansın kıymetli yolcuları. Beğendiysek beğeniyor ve abone olmayı unutmuyoruz. Çünkü bakınız bu Kızılcık Şerbeti insanların başına ne geldiyse kanaatsizlikten, şükürsüzlükten geldi. Hoşça kalın.